Yok. Şo ne şu nema zarar diye.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu buranın e, şey markasını biliyorsunuzdur.
Ama па ќе дојде дента ќе и плаќаш ти ја.
Bunun çok güzel çikolataları var.
Güzel.
E, şu Antep fıstıklı çikolatası yeni
Asya, Ali hani senin
Oturalım.
çıkmış.
jelibon?
Ne?
Alo.
Jelibonlar nerede Ali'nin?
Orada orada dökmüş.
Otururlar.
Ama çıkartma bak kıl yapışacak. Kağıdın içine koy kızım hadi.
Benimkisi bu da.
Onun içine.
Ay suratı, ay suratı.
Ee, şey evet şu buranın hani eti var ya.
Hadi oturun güzel güzel yiyin.
O buranın Antep fıstıklı yeni bir çikolatası çıkmış. Ve ben bunun yanında eski bu tabii ki de yeni değil. Bu jelibondan aldım. Şimdi sizlerle birlikte bunu açıp deneyeceğiz. Ve ben bunu e, bir tane büfede buldum. Ama böyle cips satan, ne bileyim çikolata, jelibon
Ya yemeyeceğim, içmeyeceğim, bunu kapatacağım.
Oh.
E sana vereceğim ya.
olsun, ne bileyim
Ay ay ay.
Ја го отворам телефон,
e, bisküvi olsun, öyle bir şeyler satandan aldım.
Güzel.
hem nek mi мана конто, hem бабата ми донесе.
yirmi beş T L aldım. yirmi beş T L yani yirmi beş lira.
Ama Zulfo vela za ότι ефтино τη μαχά само вергия се събрало.
Bunu şöyle göstereyim.
За üç yüz elli vela anca vela.
Çok güzel gözüküyor şöyle.
Колко сакаме да
Ha.
Çok güzel gözüküyor.
Ben itiraz etmiyorum ki.
Ve sizlerle birlikte size heyecanlandırmadan açalım artık.
Hayır itirazından değil hani yanlış anlamışım şey evdeyim aynı.
Evet arkadaşlar.
Ha?
Evet.
Heh.
Ha.
İkiymiş.
Ee, o, o
Ali ses yapmadan çekebilir misin?
Аваре
kafede
Ali ses yapmadan
кастама, от
şey yapıyordum.
çekebilir misin?
кени лука, то ми кабабите.
Bak şu an kafeye gittim.
Bir nokta sıkıldı sen. İşine bak, şeyine bak.
Ve
Kafe değil Ali. Bakkal.
Който жала че тебе.
Yani büfe.
ve şöyle bir şey
Никой няма жала, ама
Некой пътували ако да речат çok yaşlı bir insan.
buldum. Açmıyorum. Çok güzel tadı.
Bir gidelim ziyaret edelim, bir kaşık yemek koyalım, götürelim.
Hmm.
Düşünen var mı?
Çok güzel.
Bir de öyle düşüneceğiz.
Görüntüsü şöyle.
Sen razbolиш, kendin çekiyorsun bak.
Küçük baya.
Ondan sonra görüntüsü de böyle.
Paketine koyup vereceğim.
İşine kızalım.
Çık. Hah.
Bu kadar basit.
Şöyle yapalım.
я си те лъжала, ама вие
Bunun içinde galiba duyduğuma göre bir tane akışkan bir şey varmış.
Yalnız halosti. Kendine bak.
Neydi?
Kendine bak.
Çikolata gibi bir şey varmış. Evet yiyorum. Şöyle üç, iki, bir.
Едно заработена, едно сметали,
Güzel. Ben bunu üç puan veriyorum.
Зурфа иносеша тия евда си облеко язе и се облеко нареко вие обличи.
Yani daha fazla.
Иносеша зурфа.
Ben bunu beş puan veriyorum.
ки изперам я за тия не се избрани, нека се найдат неям гати
Çok güzel. En sevdiğim hayatımda
Antep fıstık tadı çok az geliyor.
и ставам. И ти нямаш.
Ve içindeki kek de yani
Са пара че шопима кавие,
Bakar mısın?
hani böyle kek olur ya, normal kekler, kakaolu kek.
чаеви.
Onun içine biraz su koyarsınız da böyle yoğurursunuz elinde, sonra tatarsın.
Değil чишка Опа.
Kötü gelir ya. İçindeki kek o ama dışındaki çikolata mükemmel.
Tuttum bu tuvaletinde.
Bunda bir tadı zehirli oynayacağım.
Hmm.
Sonra
İkinci tattığımda geliyor Antep fıstık tadı.
Şöyle. Şurada bir tane krema var.
Neyse işte.
Antep fıstıklı.
Sonra bu sanki muza benziyor.
İçindeki kek hariç her şey çok mükemmel. İçindeki krema antep fıstıklı çok güzel.
Gerçekten de tadı benziyor. Yok.
Ee, Alya, güzel mi onları aldın? Bundan mı istiyordunuz?
Hı?
Hı hı.
İyi, benim kulaklarım duymayınca anlamıyorum ben.
Hı?
Böyle.
Hı.
Ben bunu üç puan veriyorum. üç puan.
Siz sadece bağırmayın, dövüşmeyin.
Puan.
Ne istediniz mi ben alırım size.
Şimdi ben portakalım var şöyle.
Tamam. Evet.
Görüntüsü böyle.
Benim buna puanım dokuz. Çok güzel. Ama tek sadece e, nasıl diyeyim?
Şimdi bunu ilk defa deniyorum.
İçindeki keki söylediğim gibi ıslak gibi. Açamadım ya.
Ben bunu üç puan veriyorum.
Şu kenardan açtık.
Ya da beş puan veriyorum. beş.
Heh, evet. Uy. Yapışmış bunlar. Ananas.
Beş olsun ya.
İşte bu çok güzel.
Ananas da bildiğim de ananas.
Şöyle mandalinalı var. İçi şöyle.
Ben bunu o altı puan veriyorum.
Böyle.
altı puan. Çok tatlı gibi.
Aa, muzlu.
Ben bunu beğendim.
Bakalım muz tadı gelecek mi? Şöyle.
Bu şey ee, abla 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 bunun adı neydi?
İncir gibi bir şey.
İncir. Bunun adı. İncir.
Böyle.
Böyle kabuklu var.
Burada gerçekten şey tadı geliyor.
Kabuklu değil, incir var.
Neydi ya? Muz tadı geliyor.
Ne?
Daha birçok meyve var. Onları artık göstermeyeyim çünkü şarjım az. Allah. Işığı açmaya çalıştım da.
Beş puan.
Ya bulanıklık oldu. Ha şimdi düzeldi.
Ben buna
Böyle.
ben buna beş mi?
Kanalıma abone olun ve like atın.
Daha sezonunda bitmedi.
Bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada.
Daha bunun tadına bakacağım.
Bay bay.
Buna. Bu gibi bir şey.